Bugün burada sadece bir kampanyayı ya da bir çekilişi duyurmak için değil, birlikte geçirdiğimiz çeyrek asırlık yolculuğumuzu hep birlikte paylaşmak için bir araya geldik. yirmi beş yıl sadece bir sayı değil bizim için. Bu güveninize, sadakatinize ve bize duyduğunuz inanca karşılık gelen uzun bir emek ve gönül yolculuğudur. yirmi beşinci yılımızın anısına yirmi beş kişiye büyük hediye vererek siz kıymetli dostlarımıza küçük ama içten bir teşekkür etmek istedik. Çünkü biz sadece ürün satan değil, güven inşa eden, ilişkiler kuran ve her zaman müşterisini ailesi gibi gören bir marka olduk. Bu büyük çekiliş sizinle birlikte yazdığımız yirmi beş yıllık başarı hikayesinin bir kutlamasıdır.
Çekiliş firma tarafından alışveriş yapan müşterilerin arasında gerçekleştirilecek olup her müşteri satın aldığı ürün adedi kadar çekiliş hakkı elde etmiş olacaktır. Bambu setinin sahibi geldi. Bambu setinin sahibi çekiliş kupon numarası otuz üç yirmi bir Dilan Çağla. Şimdi vereceğimiz hediye çıkacak şanslı müşteri bir kişiye Zigon Sehpa. Evet, Zigon Sehpa şanslı müşterimiz geldi. Önce ben okuyorum. Çekiliş kupon numarası on yedi yedi yüz otuz sekiz Yavuz Aka. Fakir Airfryer. İki kişiye iki şanslı verileceğiz. Evet, geldik ilk şanslı. On, e, çekiliş kupon numarası on iki beş yüz yetmiş iki Hüseyin Varol. Hüseyin Varol. Şu anda bir kişiye uğurlu genç oda takımı verilecek Atılım Grup tarafından. Şanslı kişiyi, şanslı kişiyi şu anda arıyoruz. Evet, o şanslı kişi elime geldi. Kimmiş? Abdülhadi Çabuk. Fiş çekiliş numarası seksen bir doksan beş. Şimdi e, çekiliş sonucunda çıkan şahısları bir daha baştan okuyorum ben. İlk hediyemiz Bambi'den uyku seti. Kazanan şanslı kişimiz Dilan Çağla. Akabe Zigon Sehpa. Kazanan Yavuz Aka şanslı müşterimiz. Özler yirmi jant bisiklet Hakan Ertutar. Fakir Airway Air Fry. Air Fry Hüseyin Varol, Murat Yardım iki kişiye çıkmıştı. Sleep Corner çift kişilik yatak seti, yatak baza başlık Yüksel Türkmen. Uğurlu Genç Oda.
Bu yirmi beşinci yılımıza özel yaptığımız bir e, çekiliş kampanyasıydı. Buna yaklaşık kırk bin kişilik bir katılım oldu. Burada biz yirmi beş kişiye bir hediye e, sözü vermiştik. Ekstradan beş kişiye de teselli hediyesi verdik. Katılım yoğundu. E, burada üzülenler oldu, sevinenler oldu. E, otuz çıkan kişiyi tebrik ediyoruz burada. İnşallah otuz Temmuz'a kadar e, Noter Bey isimleri belirledikten sonra hediyelerini kendilerine teslim edeceğiz inşallah.